Fikirler anılar döner içimde, bilime sokaklarda yürek darbe darbe dengede içimde. Bilge düşünür kafasında yol çizgi, sınırları zorlamaz içine çekip derin nefes. Gangster kasvetli sokaklarda gölge gibi gezer. Kuralların bir anlamı yok, kaderi kendi yazar. Bilge ile yolda adım atar ağır. Gangster vurur sağ solu kendine adam arar. Yaşam bir oyun, kuralı herkes yazar. Bilge bilir haddini, gangster bedenine zarar. Hayat satranç tahtası, taşı nereye koyarsan. Bilge aklında kurallar yerden yere vurmaz. Gangster zamanında bilir ne zaman kırılır zincir. Kalkar ayağa, yıkılır duvar, dilinde isyan şiir. Hayat köprüsü dar, geçiş zorla dolu. Bilge uçar yükseklerde, gangster döner aşağılara doğru. Bir dünya iki zıt birbirine karışır yaşarken. Bilge sınırları çizerken, gangster özgürlüğe koşarken. Gece sessiz, ay ışığında yollar parlak. Bilge adımlarını sessiz, gangster adımları karışık. Hakikat arayışı, ikisi de farklı tellerde. Bilge limitsiz akıl, gangster zincir kıran ellerde. Bilge ile yolda adım atar ağır. Gangster vur sağ solu kendine adam arar. Yaşam bir oyun, kuralı herkes yazar. Bilge bilir haddini, gangster bedenine zarar. Hayat satranç tahtası, taşı nereye koyarsan. Bilge aklında kurallar yerden yere vurmaz. Gangster zamanında bilir ne zaman kırılır zincir. Kalkar ayağa, yıkılır duvar, dilinde isyan şiir. Hayat köprüsü dar, geçiş zorla dolu. Bilge uçar yükseklerde, gangster döner aşağılara doğru. Bir dünya iki zıt birbirine karışır yaşarken. Bilge sınırları çizerken, gangster özgürlüğe koşarken. Gece sessiz, ay ışığında yollar parlak. Bilge adımlarını sessiz, gangster adımları karışık. Hakikat arayışı, ikisi de farklı tellerde. Bilge limitsiz akıl, gangster zincir kıran ellerde. Gece sessiz, ay ışığında yollar parlak. Bilge adımlarını sessiz, gangster adımları karışık. Hakikat arayışı, ikisi de farklı tellerde. Bilge limitsiz akıl, gangster zincir kıran ellerde.